Arkadaşlar herkese merhaba. Ben mister Kol. Tamamen kol görüyorsunuz arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar şu anda iş yerindeyim. Ee, ve e, tabii iş yerinde molalarımızda, dinlenme zamanlarımızda ne yapıyorum? Boş oturmuyorum arkadaşlar. Yine çalışmaya devam ediyorum çünkü kol beklemeye gelmez arkadaşlar. Mesela şu gördüğünüz yaklaşık on beş kilo arkadaşlar. Bunu da aynı şekilde devamlı çalışıyoruz. Yani bu kol sürekli arkadaşlar çalışacak. Yani bu kan pompalayacak sürekli. Bu ne kadar çok kan pompalarsa e, o kadar kolunuz büyümeye devam eder. E, yani büyük kol e, her zaman önemli. Çünkü ne giyerseniz giyin sizi belli edecek şey kollarınızdır arkadaşlar. Bu sebeple kol çalışmaya oturduğunuz yerde herhangi bir şeyi kaldırarak, yani illa gidip de bir e, hani aletlerle uğraşmanıza gerek yok ya da gidip de bir e, nasıl söyleyeyim size, e, yani illa bir halter demiri ya da herhangi bir şey kaldırmanıza gerek yok. Gidin koltuğunuzu kaldırın. Yani boş durmasın kolunuz. Çalışıyorsunuz ya. O gün çalışamayacaksınız. Akşam eve gittiğinizde çalışamayacağınızı düşünüyorsunuz. Dinleneceksiniz. Ee, yani erken yatacağım diyeceksiniz. Bu yüzden iş yerindeyken kendi kendinize çalışın. Yani hiçbir şey yapamıyorsunuz arkadaşlar. Kolunuzu tutun şöyle. Sabit bir şekilde bunu yukarı doğru bastırın. Bunu da aşağıya doğru bastırın arkadaşlar. Bu şekilde tutun. Bir miktar tutun. Yani otuz kırk saniye tutun. Yandıktan sonra bırakın. Yandıktan sonra bıraktığınızda fark edeceksiniz ki yine bir pump etkisi hissediyor. Yani burası sürekli kana doyacak arkadaşlar. Bu sebeple asla e, eve gidince çalışamam, işte dur erken yatacağım, işte e, bugün spor salonuna gidemem ya da evde çalışamam demeyeceksiniz. Her fırsatta e, çalışın. Oturduğunuz koltuk, kendi kendinize kollarınızı tutarak sıkarak, yani belli gerginliği bunu devam ettirin. E, bu inanın gerçekten çok etkili oluyor. Ben size her zaman bunu söylüyorum ve her zaman da söylemeye devam edeceğim. Bu elli santim kol arkadaşlar yetmiş beş kilo için, yani yetmiş beş kilo insana elli santim kol nasıl duruyor siz hayal edebilirsiniz. Ee, tabii buna e, natural diyorum çünkü e, natural olarak geliştirdim ama <laughs> hiç inanmıyorsunuz. Dışarıda gördüğüm insanlar da zaten e, genelde sorarken yok diyor bu e, natural değil. Sen ne yaptın, ne aldın, ne kullandın, ne vurdun falan. Arkadaşlar gerçekten natural. Bana inanın, güvenin ve dediklerimi yaparsanız e, bu kollar bana özel değil. Siz de aynı şekilde gelişirsiniz. Gerçekten, yani gerçekten işinize yarayacak. Ben mister Kol.